Bir kez daha Bursa'dayız. Maşallah bu ihtişam Bursa'nın nereden nereye geldiğini gösteriyor. Bursa yeniden iki bin yirmi üçü şahlandırmaya hazır mı? Size inanıyorum. Size güveniyorum. Ve biliyorum ki inşallah iki bin yirmi üç Bursa'da farklı bir coşkuya, farklı bir heyecana vesile olacak. Osmanlı'yı beylikten cihan devletine taşıyan Bursa'nın Türkiye'nin yüzyılının da lokomotif şehri olmaya hazırlandığını görüyorum. Her köşesi ayrı bir gönül sultanını misafir eden bu mübarek şehrin girdiğimiz her mücadelede desteğini de duasını da hep yanımızda bulduk. İnşallah Türkiye yüzyılını da birlikte inşa edeceğiz. Sanayinin, ticaretin, tarımın, denizin, dağın, yeşilin, huzurun, kuruluşun şehri Bursa bizimle birlikte olduğu müddetçe Allah'ın izniyle üstesinden gelemeyeceğimiz mesele yoktur. Rahmetli Tanpınar'ın deyimiyle her anı güne, saate, mevsime denk bu şehre teşekkürümüzü yirmi yıldır hep eserle, hizmetle, yatırımla ödedik. Bugün de hem şehrimizi hakkı olan eser ve hizmetlere kavuşturmak hem de sizlerle muhabbet etmek üzere Bursa'dayız. Törenimizden sonra gençlerimizle coşkulu bir buluşma gerçekleştireceğiz. Gençler, buluşmaya hazır mısınız? Ardından da Bursa Ticaret ve Sanayi Odamızın düzenlediği Ekonomiye Değer Katanlar Ödül Töreninde üretimiyle, istihdamıyla, ihracatıyla, ödediği vergiyle ülkemize katkı sağlayan iş insanlarımızla birlikte olacağız. Öncelikle şehre geldiğimiz andan itibaren bizleri heyecanla bağırlarına basan Bursalı kardeşlerimin her birine şükranlarımı sunuyorum. Az önce Emniyetten rakamları alayım dedim. Çünkü yol boyu, yolun sağı, solu, Bursa'da ne durumdayız diye şöyle baktım ve verilen rakam şu. Ne kadar? Evet. yüz yirmi bini bugün aştık. Maşallah. Rabbim bu coşkunuzu daim kılsın. Evet. Ne diyor? Pankartta gücüne güç katmaya geldim. Ben de sizden güç almaya geldim. Kadim şehrin ak kadınları yol boyu bizimle beraber oldu. Aramızdaki bu sevgiden, bu aşktan, bu gönül bağından aldığımız güçle inşallah önce iki bin yirmi üç imtihanını başarıyla vereceğiz. Ardından da ülkemizi dünyada hak ettiği yere çıkaracak yeni atılımlara yöneleceğiz. Şimdi açılışını yapacağımız yatırımları şöyle kısaca sizlerle paylaşmak istiyorum. Eğitimde, eğitimde anaokulundan liseye, pansiyondan spor salonuna, bina güçlendirmesinden atölyeye kadar çeşitli ilçelerimizde yüz yirmi yedi farklı yatırımı resmen bugün açıyoruz. Bursa Uludağ ve Bursa Teknik Üniversitelerimizin tamamlanan altyapı ve binalarının resmi açılışını yapıyoruz. Mudanya Üniversitemizin de fakülte, yüksekokul, enstitü, araştırma merkezi birimlerini bu eğitim öğretim yılında resmen faaliyete açıyoruz. Sağlıkta çeşitli ilçelerimizde yapımı tamamlanan sağlık merkezlerimizin ve diğer tesislerin açılışını gerçekleştiriyoruz. Adalette Bursa Bölge Adliye Mahkemesi binası ile Orhan Gazi ve Gemlik Adliye binalarının, güvenlikte Emniyet Müdürlüğümüzün çeşitli hizmet binalarının resmi açılışlarını bugün yapıyoruz.
D S İ tarafından bir milyar yedi yüz kırk beş milyon liralık yatırımla tamamlanan on dört milyar metreküpün üzerinde su depolama kapasitesine sahip Gemlik Büyük Kumla Barajı'nı da buradan resmen hizmete açıyoruz. Malum kuraklık var. Soruyorlar. Çare ne? Çare işte bizim de yaptığımız gibi baraj, baraj, baraj. Eğer bu barajlarınız olmazsa kuraklıkla mücadele edemezsiniz. TOKİ'nin, Dursun Bey'in Karyağmaz Köyü'nün Mustafa Kemal Paşa ilçemize nakledilmesi için yaptığı dört yüz dört konut ve yüz ahırın Orhan Gazi'de inşa edilen iki yüz doksan iki konutun, Orhaneli'de inşa edilen yüz kırk sekiz konutun, Gemlik'te tamamlanan iki yüz yirmi dört konutun dönüşümünün resmi açılışını da bugün buradan yapıyoruz. Kardeşlerim, Tarım Bakanlığımızın çeşitli birimleri tarafından tamamlanan destekleme projelerinin, ayrıca çeşitli kurumlarımıza ait hizmet binalarının, restorasyonların resmi açılışlarını da buradan gerçekleştiriyoruz. Bursa Büyükşehir Belediye'miz güncel bedeli dört virgül altı milyar lirayı geçen altmış yedi ayrı projeyi Bursa'mıza kazandırdı. Aralarında Dağ Yenice Doğal Yaşam Merkezi'nin, Gökdere Millet Bahçesi'nin çok sayıda yol yapımı ve asfaltlaması, spor tesisi inşası, otopark, çevre düzenlemesi, araç alımı, arıtma tesisinin de bulunduğu bu yatırımların resmi açılışını da buradan yapıyoruz. Aynı şekilde ilçe belediyelerimizin tamamlanan yatırımlarını da resmen hizmete açıyoruz. Bugün ayrıca özel sektörümüzce şehrimize kazandırılan yatırım tutarı yaklaşık on yedi milyar lirayı ve güncel rakamla otuz milyar lirayı bulan on dokuz bine yakın istihdam sağlayacak yüz yirmi sekiz tesisin de resmi açılışlarını gerçekleştiriyoruz.
Toplam yatırım tutarları güncel rakamla on iki milyar liraya varan kamu yatırımları ile otuz milyar liraya ulaşan özel sektör yatırımlarının şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Kimi ilave, kimi yeni yatırım olarak hayata geçirilen projelerin sahiplerine baktığımızda hemen tamamının ülkemizin gurur abidesi şirketleri olduğunu görüyoruz. Şehrimizin tüm bu yatırımlara kavuşmasına vesile olan bakanlıklarımıza, kurumlarımıza, belediyelerimize, hayırseverlerimize, iş dünyamıza teşekkür ediyorum. Efendim, yine buradan temellerini attığımız çeşitli bakanlıklarımız ile büyükşehir ve ilçe belediyelerimizce yapılacak on dört milyar lira tutarındaki yeni yatırımında şimdiden şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Kardeşlerim, elbette Bursa'ya yaptıklarımız sadece bunlardan ibaret değil. Son yirmi yılda Bursa'ya toplamda ne kadar kamu yatırımı yaptık biliyor musunuz? seksen milyar lira tutarında kamu yatırımı yaptık. Eğitimde on bin üç yüz yetmiş altı adet yeni derslik inşa ettik. Bursa'ya ikinci Devlet Üniversitesi olarak Bursa Teknik Üniversitesi'ni kurduk. Gençlik ve sporda sekiz bin yetmiş bir kişi kapasiteli yüksek öğrenim yurt binaları kazandırdık. kırk üç bin seyirci kapasiteli bir stadyumu biz yaptık. Toplam yetmiş iki adet spor tesisi kurduk. Sosyal yardımlarda Bursalı ihtiyaç sahibi kardeşlerimize toplam yedi virgül iki milyar lira tutarında kaynak aktardık. Sağlıkta aralarında şehir hastanemizin de yer aldığı toplamda üç bin altı yüz yetmiş dört yataklı yirmi sekiz hastane ile birlikte seksen altı adet sağlık tesisi yaptık. Durmak yok. Durmak yok. Durmak yok. Maşallah. Toplam yedi yüz elli yataklı Çekirge Ali Osman Sönmez Devlet Hastanemizle birlikte üç sağlık tesisimizin yapımı devam ediyor. Çevre ve şehircilikte TOKİ ile Bursa'da toplam yirmi beş bin beş yüz altmış dokuz konut projesini hayata geçirdik.
İlk evim projemizde şehrimizde sekiz bin altı yüz elli konut daha inşa edecek. İlk arsam kapsamında on üç bin altyapısı hazır arsayı ilk iş yerim çerçevesinde de Yıldırım'da beş yüz iş yerini sizlere sunacağız. Bursa'da riskli yapı olarak belirlediğimiz on dört bin iki yüz doksan iki bağımsız bölümün dönüşümünü gerçekleştirdik. Toplam on yedi farklı alanda kentsel dönüşüm çalışmalarımıza devam ediyoruz. Şehirlerimize ruhunu veren tarihi şehir meydanlarımızı tarihe vefa, geçmişe saygı diyerek ihya ediyoruz. Osmanlı'nın ilk başkenti Bursa'daki tarihi çarşı ve Hanlar bölgesi de eski ihtişamına kavuşturma gayreti içerisinde olduğumuz yadigarlarımızın başında geliyor. Hanlar bölgesinde yürüttüğümüz projeyle ecdadımızın aziz hatıralarını koruyor, Bursa'nın tarihi silüetini adeta şehrin kalbini yeniden gün yüzüne çıkarıyoruz. Biliyorsunuz Bursalı kardeşlerimizin gençler, kızlar sizi solladı. Onlardaki coşkuya bak, size bak. Maşallah. Bursalı kardeşlerimizin hayalini gerçekleştirmek için kamulaştırma çalışmalarımızla projeyi başlatmıştık. Tarihi bölgeye zarar veren Zafer Plaza'nın ek binası ile beraber toplam otuz sekiz binayı yıktık, bölgeyi temizledik. Şu anda etrafını tamamen açtığımız Ulu Cami çevresine beş yüz milyon liralık yatırım yapıyoruz. Ulu Cami ile Hanlar bölgesi arasındaki bağlantıyı güçlendirecek bu projeyle birlikte Bursa'ya üç yeni meydan, yeşil alanlar, on iki bin beş yüz metrekarelik yeraltı kapalı otoparkı kazandırıyoruz.
Hanlar bölgesi bünyesindeki on dört han, bir bedesten, on üç açık çarşı, on sekiz üstü örtülü ve kapalı çarşı, dört pazar yeri, yirmi bir cami, yüz yetmiş yedi sivil mimarlık örneği yapı, bir okul ve üç türbesiyle adeta bir açık hava müzesi olacak. Bölgeye gelenler kendilerini inşallah şiirlerden hatırladığımız o eski zamanlarda bulacaklar. Ayrıca Bursa'da on bir adet millet bahçesi projemizden dördünü tamamlamıştık. Birini bugün açıyoruz. Üçünün yapımına devam ediyoruz. Projelendirme çalışmaları sürüyor. Ulaştırmada Bursa'nın bölünmüş yol uzunluğunu altı yüz bir kilometreye çıkardık. İstanbul, Bursa, İzmir otoyolunun önemli bir kısmı şehrimizden geçiyor. Daha önce Körfez'i dolanmak için aracıyla ve feribotla saatler harcayan Bursalı kardeşlerim artık dakikalar içinde karşıya geçebiliyor. Böylece Bursa'dan İstanbul'a bir saatte, İzmir'e üç buçuk saatte, Eskişehir'e iki buçuk saatte varılabiliyor. Otoyol yanında Orhan Gazi, İznik yolu ve İznik çevre yolunu, Yenişehir, Bilecik, Osmaneli yolunu, Mudanya, Bursa, Gemlik yolunu, Keles, Domaniç yolu ve Keles çevre yolunu tamamladık. Bursa çevre otoyolu doğu kesimindeki onarım çalışmaları ile Demirtaş Organize Sanayi Kavşağı'nı bu yıl bitiriyoruz. Bandırma, Bursa, Osmaneli hızlı tren hattını iki bin yirmi beş yılında hizmete açmayı planlıyoruz. Fiziki gerçekleşmesi yüzde kırkı bulan metro projemizi de inşallah yıl sonuna kadar bitirmeyi hedefliyoruz. Tarım ve ormanda Bursa'ya yirmi iki baraj, iki içme suyu tesisi, kırk beş sulama tesisi, dört arazi toplulaştırma, yirmi taşkın koruma tesisi, on yedi gölet, altı yeraltı depolama tesisi ve on iki hidroelektrik santral tesisi inşa ettik. Toplam yüz elli iki bin dekar arazinin sulanmasını sağlayacak altı barajın inşaatı sürüyor. Yaptığımız sulama projeleriyle Bursa'da beş yüz altmış bir bin dekar zirai araziyi sulamaya açtık. Bursalı çiftçilerimize toplam iki virgül üç milyar lira tutarında tarımsal destek verdik. Sanayi ve teknolojide Türkiye'nin otomobili TOGG'a ev sahipliği yapan Bursa'ya sekiz yeni organize sanayi bölgesi, üç endüstri bölgesi, iki teknokent, yüz yirmi dokuz araştırma geliştirme merkezi, otuz tasarım merkezi kurduk. Bursalı iş insanlarımıza toplam on yedi virgül üç milyar lira tutarında prim desteği sağladık. Hayata geçirmekte olduğumuz Bursa Teknoloji Organize Sanayi Bölgesi şehrimizin bu alandaki marka değerini yükseltecek, istihdamı ve ihracatı artıracaktır. Enerjide ilimizdeki doğalgaz abone sayısını bir milyon otuz binin üzerine çıkardık. Şimdi size bir müjde vereyim. Uludağ Alan Başkanlığı'nı kurarak ülkemizin bu önemli tabiat ve turizm merkezinin hak ettiği ihtimamla korunmasını, değerlendirilmesini sağladık. Geçtiğimiz yıl Türk Dünyası Kültür Başkenti unvanını başarıyla temsil eden Dünya Göçebe Oyunlarına ev sahipliği yapan Bursa'mız bu vesileyle ismini bir kez daha dünyaya duyurmuştur. Tek tek saymaya kalksak saatlerin, günlerin yetmeyeceği eser ve hizmetlerimizi özetlemek bile epeyce vakit alıyor. İnşallah önümüzdeki dönem Bursa'mızı Türkiye yüzyılının parlayan yıldızı haline getirecek yeni yatırımlarla, yeni eserlerle, yeni hizmetlerle sizinle birlikte olmayı sürdüreceğiz.
Ama burada beraberce çok çalışmamız lazım. Şimdi gelin. Öyle bir ses verin ki Marmara'nın ta karşı kıyılarından bile duyulsun. Hazır mıyız? Bursa, Türkiye yüzyılını birlikte inşa etmeye hazır mıyız? Bursa, güvenli, huzurlu, müreffeh Türkiye'nin yolunu sandıkta bir kez daha açmaya hazır mıyız? Bursa, dışarıda Türkiye düşmanlarının, içeride maşalarının heveslerini kursaklarında bırakmaya hazır mıyız? Bursa, Cumhuriyetimizin yeni asrını bir olarak, diri olarak, iri olarak, kardeş olarak, Türkiye olarak hep birlikte kucaklamaya hazır mıyız? Rabbim sizlerden razı olsun. Ve şimdi büyük bir coşkuyla Bursa'dan Türkiye'ye seslenelim. Şöyle kaldırın bakalım elleri. Büyük bir coşkuyla. Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Bir olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız. Rabbim yar yardımcımız olsun. Ana kademe durmak yok. Sandıklar patlayacak. Kadın kollarımız kapı kapı dolaşmaya var mıyız? Gençler kapı kapı dolaşmaya var mıyız? Durmuyoruz değil mi? Çok çalışacağız. Sağ olun, var olun.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızı bir müddet daha sahnede misafir ediyoruz. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bursa'da yapımı tamamlanan tüm eser ve projelerin açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirecektir. Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere Sayın Cumhurbaşkanı